Sefer arkadaşlar, bu sefer hızlı olacağım. Bu üçüncü demem. Arkadaşlar, bugün sahte Minecraft'ı gerçek Minecraft'ta gerçek gerçek Minecraft'ı sahte Minecraft'tan gerçek Minecraft yapabilirsiniz. Building and Crafting uygulamasını indirmeyi unutmayın. O zaman olmaz. Ve bu uygulama bazı telefonlarda olmayabilir. Ben hızlı olmalıyım ben çünkü ve video çok hızlı olacak. Oyun dünya Crafting and Building'de chat ya Play Store'dan, Google'dan, App Store'dan yazıp çıkabilir. Ve uygulamayı yüklediğinizde adınızı girmeniz gerekiyor. Yani aslında girmeniz gerekmiyor. Rastgele bir adı salıyor. Ben adımı girdim. Global kaynakları hiç bakmadan oyuna giriyorsunuz ve oyunda yeniden oluşum yeri çapısının altındaki deneysel oyun kullanı etkinleştiriyorsunuz. Ve alın size gerçek Minecraft. Moblar da dahil. Her şey dahil baba. Üzgünüm, hızlı oldu ama çok meşgulüm. Bay bay. Sizi seviyorum. I love you. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü hızlı olmam gerek.